Diyanet İşleri Başkanlığı HAYDİ TÜRKİYE EVDEN KUR'AN ÖĞRENMEYE sloganıyla uzaktan eğitimle Kur'an-ı Kerim öğretim programı hazırladı. Program hakkında bilgi veren İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, pandemi sürecinde hayata geçirilen projenin Kur'an-ı Kerim öğrenmeye teşvik edilmesi açısından önemli olduğunu söyledi.
Dini Hayat Araştırması raporuna göre ülkemizde Kur'an-ı Kerim'i okumayı bilmeyenlerin oranı yüzde elli yedi. Değerli kardeşlerim, gerçekten bu bizim için büyük bir eksiklik. Bu anlamda bu eksikliğimizi giderme anlamında bu pandemi sürecinde evlere hapsolmuş olduğumuz bu günlerde online bir sistemle çevrim içi efendim e, olarak onar kişilik gruplarda inşallah e, on dört yaşından büyük vatandaşlarımıza e, Kur'an-ı Kerim öğretmek istiyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımız bu büyük projeyi e, uygulamaya kondu. Kayıtlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın web sitesinden efendim online olarak yapılmaktadır.
Programa on dört yaş üzerindekiler başvurabilecek, Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyenler katılabilecek. Müftü Demirtaş kendisinin de bizzat programa katılacağını belirtti.
Haydi Kur'an Öğrenmeye bölümüne tıklıyorlar ve orada kayıtlarını yapıyor, yaptırıyorlar illere göre. Daha sonra bu e, bilgiler e, bizlere düşüyor. İl ve ilçelere göre efendim vatandaşlarımızın sayısı ortaya konuyor. Ve bizler de buradan hocalarımızla birlikte o vatandaşlarımızı irtibatlı hale getiriyoruz. Online ortamlarda önce Kur'an-ı Kerim'in elif bağısını inşallah öğreniyoruz. İki ay sürecek olan bir süre içerisinde ama haftada üç gün ikişer ders halinde efendim vatandaşlarımızın uygun gördüğü vakitlerde inşallah onlara Kur'an-ı Kerim efendim öğretilecek. Değerli kardeşlerim, il müftüsü olarak ben de inşallah on kişilik bir grupla birlikte o vatandaşlarımıza Kur'an-ı Kerim'i öğretmeyi e, istiyorum inşallah.
İki tur şeklinde yapılacak programın başvuru ve ders tarihleri şöyle.
Kur'an öğretme süreci iki aylık periyotlar halinde devam edecek. İki e, tur var. Birinci tur e, yirmi bir Aralık üç Ocak e, tarihleri arasında kayıtlar yapılacak ve yirmi sekiz Aralık'ta başlıyor, yirmi bir Şubat'a kadar devam ediyor. İkinci tursa e, kayıt tarihleri dört Ocak on yedi Ocak tarihleri arası ve ikinci turun eğitimi de on bir Ocak'ta başlıyor, yedi Mart'a kadar devam ediyor.
Programa başvurular w w w nokta diyanet nokta gov nokta t r adresi üzerinden yapılabilecek. Engelliler için seçeneklerin de oluşturulduğu programa Braille okumayı bilen görme engellilerle işitme engelliler de başvuruda bulunabilecek.